Reis bayağı iyi gidiyor ha. Bayağı iyi gidiyor diyorum abi.
Titret.
Ya hiç korkmuyor musun bunun etrafıya çıkma, bu kadar acemi insan var. Kadınlardan elli metre uzakta git gidebildiğin kadar. Bak benimki yirmi milyar tuttu, ben on metre gidiyorum.
<laughs>
Harbi diyorsa. İyi temiz de iyi. <laughs>
Yüksek konuştun oğlum. Evet.
Şimdi neresinden?
Yavaş Rize'nin neresinden?
Say elinlerim abi. Sen nerelisin?
Talha'da.
Salak adam.
Yakışır, yakışır reis.
Yakışır abi. Bizim oradan olsun da çamurdan olsun ya.
Maşallah. <laughs>
Gidene kadar öyle temizleyecek misin?
Elim şey olmuş da onu siliyorum.
Abi maşallahım var, göz var, nizam var, ağız var.
İyi ya.
Bizde karı kız yok ama. Beş vakit namaz.
Yok mu?
Maş.
Pazartesi, perşembe oruç.
Abi maşallahım var.
Ne diyorsun ya? Maşallah abi, Allah ayırmasın ne diyorsun?
Öyle etmişsen ki abi bereketli olmuşsun, bereketli biliyorsun be abi.
Eyvallah. Sadece işte bir hız seviyoruz biraz.
Abi kaç yaptın buna? Tabla kaç?
üç yüz altmış ibre var, üç yüz on yaptım.
Şaka yapıyorum. Nerede?
Bu yolda.
Abi kaçta titriyor?
Titriyor mu?
He.
Yani
İbre kaçta vuruyor böyle zangır diyor.
Öyle vurması yok.
yok değil mi?
Abi
Ama her zaman
<laughs>
benim de yüz yirmi beşte vuruyor, titriyor da. <laughs> yüz otuzu gördüm ama da yanladım ben.
he.
Abi maşallahım var ya, harbiden var ya.
Evet. Bakın abi.
Yol açık olsa ağlatırım.
<laughs> Aynen.
Abi hakkını vere vere geliyorsun. Dedim bu bizim oralı değilse ben hiçbir şey bilmiyorum bak. Ha sor.
Evet.
Bir kötü huyu var, sadece çok yakıyor.
Ne kadar abi? iki lira yakıyor mu?
üç lira.
Ne diyorsun ya?
Ne diyorsun sen ya?
Üç lira mı?
Yani
Abi ayıptır söylemesi, ne iş yapıyorsun?
orada şey.
Maşallah. Allah balından versin.
Ben de o işe giriyorum bugünden sonra.
Eyvallah.
Sigorta işine abi.
Eyvallah eyvallah. Ya böyle bir şey yok ya. Bu ne yaşatıyor lan bize? Titrettin beni. Tamam ver.